Değerli öğretmen adayları, hepinize yeniden merhabalar. Yine bir İngiliz Dili ve Edebiyatı dersi Edebi Dönemler videosuyla karşınızdayız. Bildiğiniz üzere Victorian Age bu edebi dönemlerin yedincisiydi. Öncelikli olarak bu dönemin karakteristik özelliklerinden, daha sonra bu dönemdeki önemli yazarlar, romancılar, şairler ve bu dönemde yazmış oldukları eserlerden sizlere detaylı olarak bahsetmeye çalışacağım. Dönemin karakteristik özelliklerine baktığımız zaman 1830 ve 1901 yılları arasında Kraliçe Victoria'nın hükümdarlığı altında dönemin geçtiğini biliyoruz. Bu dönem aynı zamanda devrim ve değişim dönemi olarak da biliniyor. Zaten çalışan sınıf, sanayi devrimi, kadınların soruları bu dönemde çoğunlukla karşımıza çıkıyor. Romanın, özellikle de Bildungsroman'ın çoğunlukta olduğu bu dönemde toplumda bir hareketlenme, teknolojide ise bir atılım söz konusu. Yine önemli bir figür var bu dönemin içerisinde. Charles Darwin Victorian Age'de teorilerini ortaya atıyor. Zaten kendisi The Origin of Species adlı eserinde bu teorilerinden bahsetmiş. İnsanlar Victorian Age döneminde özellikle entelektüel seslerini duyurmaya çalışıyorlar. İngiltere'nin adaletsizliklerine karşı tepkilerini ortaya koyuyorlar. Kadınlar ise yine yazmaya devam ediyor fakat burada kendi isimlerini değil takma adları kullanıyorlar. Takma adlar da genelde erkek isimleri. Dönemin yazarları, şairleri ve romancılarına baktığımız zaman Charlotte Bronte, Bronte kardeşlerin en büyüğü olan Charlotte Bronte karşımıza çıkıyor. Kendisi Currer Bell ismi takma adıyla yazılarını yazmış. 1816 ve 1855 yılları arasında yaşamış kendisi. Önemli bir eseri var ya da diğer bir adıyla en iyi romanlarından bir tanesi ya da en iyi romanı diyebiliriz. Jane Eyre romanın ismi. Romanın konusu fakir ve çirkin bir kız. Bildungsroman tarzıyla yazmış bu romanı. Diğer eserlerine baktığımız zaman ki bunların hepsi zaten roman. Shirley, Villette ve Profesör eserleri var. Yine Bronte kız kardeşlerin ortancısı olan Emily Bronte, Alice Bell takma adıyla romanlarını yazmış. 1818 ve 1848 yılları arasında yaşamış kendisi. Önemli bir eseri var, Wuthering Heights adında. Aslında bu eser İngiliz Edebiyatı'nın en önemli eserlerinden bir tanesi.
Bu romanın içerisinde <clears throat> geçen konu Heathcliff ve Catherine arasındaki sevgiyle alakalı aşk hikayelerini konu alıyor. Heathcliff aslında bir yetim, yetim olarak büyüyor. Catherine'e karşı bir sevgi besliyor ancak Catherine hayatına girdikten sonra onun yaşantısına çok büyük zararlar getiriyor. Bu romanın içerisinde çok sayıda gotik elementler var ki bu romanda zaten Bildungsroman tarzında yazılmış. Anna Bronte geldiğimiz zaman Anna Bronte, Bronte kardeşlerin en küçüğü. Acton Bell takma adını kullanıyor. 1820 ve 1849 yılları arasında yaşamış. Bronte kız kardeşlerin dediğim gibi en sonuncusu. Agnes Grey eseri yine Wuthering Heights adlı eserin son kitabı olarak biliniyor. Yine Bildungsroman tarzında yazmış bu eseri. Çok önemli bir yazar, İngiliz dili ve edebiyatının da en önemli yazarlarından biri olarak kabul edilen Charles Dickens'a geldiğimiz zaman kendisi dediğim gibi en önemli yazarlarından bir tanesi dönemin ve İngiliz dili ve edebiyatının 1812 ve 1870 yılları arasında yaşamış. Yaşamı çok zor durumlarla dolu, yani zorluklarla dolu. Novels of Manners tarzında yazmış arkadaşlar. Aynı zamanda bu dönemin aynası olarak kabul ediliyor. Bir diğer önemli eserine baktığımız zaman A Tale of Two Cities sorularda çok fazla karşımıza çıkıyor. Önemli temalar var. Bunları ben İngilizce olarak söyleyeyim. Resurrection, Water, Darkness, Light, Social Justice. Bu temalar yoğunlukta, aynı zamanda tarihi bir roman ve Londra ve Paris'te geçiyor. Sanayi devrimi de zaten romanın dönemi olarak <clears throat> romancı tarafından anlatılmış. Oliver Twist'e geldiğimiz zaman temaları genelde fakirlik ve sosyal sınıf. Bildungs roman tarzında yazılmış bir eser ve Londra'da geçiyor. Sanayi devrimde yine dönemin olduğu, romanın yazılmış olduğu dönem olarak karşımıza çıkıyor. Yine bir diğer eseri A Christmas Carol, novella olarak yazmış romancı. Novella olarak da biliniyor. Zaten bu eserin Christian kavramının yeniden yapılanması ya da işte günah çıkarma gibi durumlara karşı bir kinaye olarak durumu var. Hard Times eseri ise yine novel tarzında yazılmış, sosyal ve ekonomik, o dönemin sosyal ve ekonomik durumlarını hicivliyor, yani alaylıyor. David Copperfield eserine baktığım zaman otobiyografik tarzda yazılmış bir roman ve Bildungsroman olarak da kabul edilebilir. Tabii önemli olan nokta şu, first point of view tarzda yazılmış olması.
Bir diğer önemli eseri de Great Expectations, yine Bildungsroman tarzında yazılmış. Bazı özel durumlar var, bazı özellikleri var bu romanın taşıdığı. Gothic, comic, crime içeriği var, özellikleri var. Aynı zamanda tarihi roman olarak da karşımıza çıkıyor. Bir diğer önemli yazara baktığımız zaman Thomas Hardy 1840-1928 yılları arasında yaşamış. Kendisi romancı, şair, kısa hikaye yazarı olarak biliniyor. Naturalizmi naturalizm ve Victorian edebiyatı takip etmiş. Bu doğallığın yanında romanlarının içerisinde ve şiirlerin içerisinde etkilenmiş olduğu William Wordsworth'un da şiirlerini kapsayan romantisizmden etkilendiğini görüyoruz. Diğer önemli eserlerine baktığımız zaman <clears throat> The Poor Man and the Lady, Far from the Madding Crowd, Return of the Native, The Mayor of Casterbridge, Tess of the D'Urbervilles, Jude the Obscure. Bu <clears throat> romanlardan, bu isimlerden genelde sorularda karşımıza çıkıyor. İşte yazar ismi, eşleştirme vesaire. Tess of the D'Urbervilles genelde bunların içerisinde en fazla öne çıkanlardan bir eseri. Oscar Wilde'e geldiğimiz zaman 1854 ve 1900 yılları arasında yaşadığını biliyoruz. Kendisi İrlandalı bir oyun yazarı, oyunlarıyla ve iğneli sözleriyle yani hicivleriyle ünlü bir yazar. The Picture of Dorian Gray adlı eseri psikolojik roman ve novella tarzında yazılmış. Kendisinin en önemli eseri. Art for Art's Sake yine estetizmin lider olarak kabul edildiği ve sanatın ön planda olduğu bir eser. The Importance of Being Earnest eserinde ise Wilde'in en iyi komedisi olarak kabul ediyor. Farcical komedi arkadaşlar, burada bir taşlamalı güldürü söz konusu. Triviality burada bahsetmiş olduğu şey <clears throat> yine toplumun içerisindeki saçma durumlar ve yine bir topluma gönderme var. Lewis Carroll'a geldiğimiz zaman kendisinin asıl ismi Charles Lutwidge Dodgson. Lewis Carroll ismiyle yazar adıyla eserlerini yazmış. 1832 ve 1898 yılları arasında yaşamış. Önemli bir eseri Alice Adventures in Wonderland. Hepimizin de bildiği gibi Alice Harikalar Diyarında literary nonsense'in yani edebi anlamsızlığın en iyi örneklerinden bir tanesi. Bu romanın içerisinde şiirler, alüzyonlar ve illüstrasyonlar mevcut. Through the Looking Glass yine bir önemli eseri. Alice Harikalar Diyarında romanının devamı olarak kabul ediliyor. Yani devamıdır. <clears throat> The Hunting of the Snark yine bir önemli eseri. Fantastik tarzda, fantastik nonsense tarzında yazılmış bir şiir.
George Eliot'a baktığımız zaman aslında George Eliot yazarın kendi ismi değil. Yazarın kendi ismi Mary Ann Evans, George Eliot adıyla yazmış. 1819-1880 yılları arasında yaşamış. Bu bayan bir romancı, şair, editör, gazeteci ve bir tercüman. Yazmış olduğu 7 roman aslında realizm ve psikolojik kavramlar bakımından psikolojik anlayış, psikolojik iç görü olarak biliniyor. Adam Bede yine önemli bir eseri, tarihi roman tarzında yazılmış. Bu aslında Wordsworth'un Lyrical Ballad eserine alüzyon ve göndermelerde bulunuyor. The Mill on the Floss yine aynı şekilde kendisinin yazmış olduğu roman, psikolojik ve domestik kurguya sahip. Silas Marner yine gerçek yaşamdan almış olduğu, yazmış olduğu bir eser. Romola yine tarihi bir romanı. Felix Holt the Radical yine bir diğer eseri. Middlemarch, Martin Amis ve Julian Barnes gibi romancılar tarafından İngiliz Dili ve Edebiyatı'nın ya da edebiyatın en büyük romanı olarak kabul ediyor. Bence önemli bir eser, soru gelebilir. Daniel Deronda adlı eseri ise sosyal hiciv ve ahlaki değerleri araştırmayı kapsayan bir roman olarak karşımıza çıkıyor. William Makepeace Thackeray'e geldiğimiz zaman kendisi romancı, şair, yazar, illüstratör yani resimlerle uğraşan, çizmeyi seven bir karakter, bir romancı. 1811 ve 1863 yılları arasında yaşamış. 1820'li yılların toplumunun panoramik bir portresini yansıtıyor. Vanity Fair adlı eserinde ise yine bir hicivlemeyi yansıtıyor. Aynı zamanda sosyal eleştiri var. İşte 1900'lü yılların erken başlarındaki toplumun yeniden yapılanması <clears throat> ya da işte çözümlenmesinden falan bahsediyor. The Luck of Barry Lyndon eseri ise picaresque tarzda yazılmış bir roman. Daha sonra Stanley Kubrick tarafından 1975 yılında film yapıyor kendisi ve sinemalarda işte film olarak karşımıza çıkıyor. Elizabeth Gaskell'a geldiğimiz zaman kendisi arkadaşlar bir romancı, aynı zamanda biyografi yazarı ve kısa hikayeler de yazıyor. 1810-1865 yılları arasında yaşamış. Genellikle Victoria dönemin fakir ağırlıklı konularına de değinmiş romanlarında. Mary Worth'un ilk romanı Cranford Bir diğer romanı North and the South, sosyal tarzda sosyal sınıfa ilişkin olarak yazmış olduğu roman. Yine Wives and Daughters bir diğer eseri. Robert Louis Stevenson'a geldiğimiz zaman kendisi arkadaşlar yine romancı, şair, gezi yazarı. Genelde yazmış olduğu eserler böyle gezi tarzında yazmış. 1850-1894 yılları arasında yaşamış kendisi. Estetizmin takipçisi olarak da biliniyor. Treasure Island, Define Adası hem adventure, kurgu hem young adult edebiyata yönelik yazmış olduğu bir macera romanı. A Child's Garden of Verses Kidnapped yine çocuklar için yazmış olduğu bir şiir. Strange Case of Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Bu eser de zaten sınavlarda, sorularda karşımıza çıkıyor. Kendisi bu eseri psikolojik deneme olarak drama, yani korku ve gizem elementleriyle birlikte işte gotik ve bilim kurgu tarzında yazmış. Wilkie Collins'e baktığımız zaman kendisi yine bir romancı, oyun yazarı. 1824-1889 yılları arasında yaşamış. The Woman in White eseri hem mystery hem sensation novel, yani hem gizem var hem duygusal bir roman. The Moonstone eseri ise hem epistolary, biraz şiirsel konulara değinmiş. First Early Modern Example Detective Novel, yani dedektif roman tarzında yazılmış ilk modern örneklerden bir tanesi. John Stuart Mill'e baktığımız zaman kendisi bir filozof ve politik ekonomist. 1806-1873 yılları arasında yaşamış. Kendini Liberty'ye adamış, sosyal politik teoriler konusunda geliştirmiş, politik ekonomiye de önem vermiş. The Subjection of Woman yazmış olduğu eser kendisinin feminist tarza yazmış olduğu bir eser. Thomas Carlyle'a baktığımız zaman tarihi ve hicivci eserler vermiş. Aynı zamanda essayler de yazmış kendisi. Great Man Theory ve Hero Worship Theory olarak bilinen teorileri var. Sartor Resartus yine çok bilinen bir psikolojik romanı. The French Revolution, A History, bu romanı Charles Dickens'ın A Tale of Two Cities romanından esinlenerek yazmış. Yani ilhamı oradan almış. Rudyard Kipling ise kendisi bir kısa hikaye yazarı, aynı zamanda romancı, gazeteci ve şair. 1865-1936 yılları arasında yaşamış. Aynı zamanda 1907 yılında edebiyatta Nobel ödülünü almış. The Jungle Book eseri belki filmini izlemiş olabilirsiniz. Kitaptaki ana karakter Mowgli. Kim eseri ise yine kitabın ana karakteri olan Hintli bir çocuğu konu alıyor. Elizabeth Barrett Browning'e baktığımız zaman kendisi bir şair ve romantizm üzerine yazmış. Eserlerine baktığımız zaman The Battle of Marathon, An Essay on Mind ve diğer şiirleri var. Robert Browning yine aynı şekilde Elizabeth Barrett Browning'in eşi oluyor. Şair ve zafer üzerine yazılar, eserler yazmış. Man and Woman, Dramatis Personae, An Epic Poem, The Ring and the Book, Pauline, Sordello, Pippa Passes eserleri var. Burada Ring and the Book bir destansı şiir arkadaşlar. Lord Alfred Tennyson ise önemli bir şair. 1809-1892 yılları arasında yaşamış. In Memoriam H. A. A. H. H yine yakın arkadaşı olan, yakın arkadaşına yazmış olduğu bir ağıt tarzında şiiri. Idylls of the King Ulysses yine blank verse tarzında yazılmış bir şiiri. Gerard Manley Hopkins kendisi hem bir şair hem de rahip. 1844 ve 1889 yılları arasında yaşamış. Genelde eserlerinde insan, insanlık ve Tanrı'ya yönelik konulara değinmiş. Binsey Poplar's Pied Beauty, The Window to Christ Our Lord eserleri var. Dönem bu şekildeydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.